Hoş geldiniz diyelim.
Hoş buldum, merhabalar.
Güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel bir ödül töreni, çok anlamlı. En iyi erkek popçu ödülünü böyle bir üniversiteden, fakültelilerden almak çok güzel. Nasıl İstiklal Marşı okunuyor? Bir dursak mı?
Peki
Gidelim ben de.
Devam. Yaptığınız işlerin böyle öğrenciler tarafından taçlandırılması neler hissettiriyor bugün size?
Çok anlamlı, çok anlamlı. Yani yaptığımız eserlerin, yaptığımız işlerin gençlerde karşılık bulması daha da motive ediyor, daha da mutlu ediyor. Böyle.
Evet, malum konuya geleceğim. İrem Hanım'ın bazı açıklamaları oldu.
Hiç gelme, hiç gelme, hiç gelme.
Bugün de bir paylaşım yaptı.
Ses kayıtları olduğunu söyledi. Neler
Ses
Sağ ol, sağ ol.
söyleyeceksiniz?
kayıtlarıyla ilgili. Öyle bir ses kaydı var mı gerçekten?
Vallahi sizden fazla bir şey <laughs> bilmiyorum.
Yani kendisi paylaştı sosyal medyada ses kayıtlarınızın ve bazı
Konserlerimi doldurduktan sonra İrem'den zaten ayrılacağım gibi.
Dün mü başlamışım ben bu işe? Ben dün mü başlamışım?
Yaptığı sosyal medyada son paylaşım.
Ben bu ödülleri dün mü alıyorum? Herkes bir haddini yerine bilsin, mağdur edebiyatı yapmasın. Kolay gelsin. Ayıp da etmesin kimse yani.
Çünkü açıklayacağını söyledi.
Bir aldatma hikayesi var mı?
Hani neye güvenerek böyle bir şey söyledi sizce peki?
Ne açın?
Ses kayıtları olduğunu.
Vallahi senden çok bir şey bilmiyorum.
Bugün yarın karşınıza bir şey çıkar mı?
<laughs> Sen yine. Hiçbir şey çıkmaz.
Rahatım diyorsun.
Var mı başka bir şey?
Son olarak aldatılmayı da soralım. Peki öyle bir şey...
Kimse mağdur edebiyatı yapmasın. Herkes bir kendi duruşuna baksın. Davranışını bir sorgulasın. Bu kadar.
Siz mi aldatıldınız yoksa? Öyle bir söylediniz ki.
Teşekkür Teşekkürler.
Bakarız.